Hepinize merhaba evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Troll Diyarı, yani benim amcaoğlumla beraber bu yeni bir oyun çıkmıştı. Neydi bunun adı?
Yeni değil, yeni değil. Eski aslında ama çoğu şimdiden patladı.
Evet, yani güzel bir oyun, arkadaşlarınla oynayabilirsiniz. Harbi söylüyorum, güzel bir oyun.
Multiplayer.
Şimdi arkadaşlar size iki map göstereceğiz.
Lo-
Birisi yarış map'i, birisi bu drift map'i. Şu anda ben yavaş moddayım. Drift modu alalım. Arkadaşlar şimdi bazı kişiler sorar kaç ay boyunca sen neredeydin?
Mesela şunu
Arkadaşlar onu hiç sormayın. Onu hiç sormaya gerek yok. Çünkü yaz tatili oldu, okullar başladı. Ben son video çektiğimde 6. sınıftım.
çok değişmiş.
Arkadaşlar bu arada Troll Diyarı onunla bir videolar çekmeyi düşünüyoruz. Ondan da Minecraft serisi çekmeyi düşünüyoruz eğer olursa. Onu da yorumlarda belirtin. Bu arada Murat, benim yorumlarım kapandı harbi. Video çekmeyi çekme.
Ya onu şey yorumların kapanması şey değil. Orada gençlere, çocuklara özel diye bir şey var. Onu açmazsan yorumlar tekrar açılıyor.
Anladım.
Video çekerken onu ya zaten gösteriyor. Yaş kısıtlaması falan var.
Arkadaşlar konvoyumuzun en önünde tabii ki de Troll Diyarı var. Hem böyle arabalarımızı kaydıracağız hem de böyle şey tarzı yapacağız. Nasıl desem, konvoy tarzı yapacağız. Böyle videolara bakıyorum, harbi güzel videolar çıkıyor. Bu oyunda ilerleme ve bunun çok daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like atın ve amcaoğlumun da kanalına takip edin. Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalım da Troll Diyarı. Yalnız onu da söyleyeyim, ben de Minecraft serileri yapıyorum. Ona da izlersiniz. Modlarım, serilerim falan var. İzlerseniz çok iyi olur.
Murat, biz şimdi kombaya başlayalım mı?
Evet, zaten bir kişi daha geldi.
Hı?
Kenan Reis diye bir tanesi.
Böyle hemen. Arkadaşlar ben oyunun sesini bilerek kapattım. Çünkü hem benim sesim az geliyor hem de Murat'ın sesi böyle benden çok geliyor.
Fazla
O yüzden arkadaşlar şu olduysa sesini de açarım.
Onu kısman lazım da şeyden.
Birazcık bugün bu oyunu oynadım. Egzozlar falan olsun, onları yeniledim. Onların sesini duyan hastası insanlar var. Onunla bir şey yaparız. Murat, komboya başlayalım mı? Hatta dur bir. Ben şunun sesini birazcık yükselteyim.
Tamam, benim sesimi biraz kıs ki iyi gelsin.
Ben şehrin bir yerindeyim ama.
Dur Murat, ben seni görüyorum şu anda.
Şu anda ben 20 bin drift çekmişim. 20 binlik puanlık. Hala videodayız değil mi?
Aynen. Videodayız. Ben şu anda ayarları düz.
Ha, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bu oyun yani sunucular halinde istediğiniz sunucuya girip arabanızla drift atabiliyorsunuz ve hiç para ödemenize de gerek yok yani.
Evet arkadaşlar. Aynen. Bir de bu oyunun şeyi kötü arkadaşlar. Arkadaş olamıyorsunuz. Misal bir sunucu kuruyorsunuz anca öyle. Murat sen
Yani başka arkadaşını da göremiyorsun.
başlangıç noktasına şey yap. Işınla başladığımızda.
Tamam, ben zaten yakındım oraya.
Bir saattir konvoya başlayamadık. Tamam hadi başlayalım, sen önden git.
Tamamdır, ben buradayım.
Yarış modunu al istiyorsun.
Ben başlıyorum. Yarış moduysa tamamdır. Ben şehri de biraz görelim.
Şöyle.
Yalnız ben...
Aynen, ben de bu map'e çok girmedim. Hop merhaba.
Oo.
<laughs>
Ben burada benim kontroller bozuldu. Frene basınca geri geri gelmeye başladı.
Aynen, dün akşam bende de öyleydi. Bu oyunda bir sıkıntı var.
Bu arada
R'ye basınca ileri gidiyor.
<laughs> yani oyunu yapan kişiye, geliştiren kişiye buradan bir merhaba çakıyoruz.
Öyle Murat senden git.
Oo, Furkan şeye bak.
Bir yarış yapak mı biz seninle?
Furkan şeye baksana, Drift Kral listemize baksana kaç kişi olmuşuz.
3 mü 4 mü?
5 kişi var şu an. Yo, 5 kişi, aynen 5 kişi var şu anda.
Şu anda arkadaşlar sanırım sunucu en önlerde. O yüzden böyle katılımcımız.
En önlerde değil. Şu anda biz 5.yiz. En önlerde 6.'lar var.
Murat gel yanıma sen. Şimdi biz şurada biz seninle yarış yapalım başla dediğimizde.
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu sunucularda şöyle bir şey de var. Üstte yani Furkan gösterirse üstte ulusal şey var yani. Sohbet yeri var.
Global sohbet.
Birbirleriyle konuş. Global. Global. Aynen.
Yanında mısın?
Şu an yanındayım.
Başlayalım mı?
Bu arada bu yanımdaki Tofaş'la geldi.
3. <laughs> Aynen. 3, 2, 1 başla.
Yalnız benim araba neden böyle bir saçmalık var. Furkan'ın arabasıyla normalde aynı hızda gitmemiz lazımken Furkan bana fark atıyor şu anda. Nasıl oluyor anlamadım.
Şey o Murat niye öyle biliyor musun?
He.
Ben bu hem motor değiştirdim hem de bu içindeki egzoz mu diyorlar ona. Tam arabaları bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden 12.500'e onu yaptırdım daha bugün. Bir de egzozum da var benim.
Benim para birikmiyor galiba. Bende para yok galiba ya.
Ben şey yaptım ya.
Şu araba
Görevler var arkadaşlar. Mesela ne görev, park etme.
Öyle görevler var arkadaşlar.
Hem
Murat gel istiyorsan bir el daha yapalım.
Brawl artık her oyunda. Aynen, artık her oyunda zaten Brawl Pass gibi, yani Brawl Stars'taki Brawl Pass gibi. Her oyunda o şeyler var, kademeler var artık.
Aynen. Murat gel istiyorsan şey olsun. Yanımıza son bir maç yapalım.
Şu drift'i açacağım ben ya. Drift'e daha iyi.
Üst, üst. Ayar mı yapıyor?
Şu
Arkadaşlar bu arada benim bagajım hoparlörlü.
ses sistemini göster.
Ha bak gördünüz mü?
Ses sistemini göster.
Dıps dıps dıps. Çok iyi.
Yalnız bu oyunda saçmalıklardan biri de frenin çok fazla tutmaması.
O belki şeydir.
Oo, bizden bahsediyorlar Furkan.
Frenini düzeltme vardır belki parası. Geldin mi Murat?
Furkan şu anda bizden bahsediyorlar la, global sohbette var ya.
Hadi canım.
Vallahi da aynı Furkan gel diye bir sunucuya girdim yazmış biri.
Bak şimdi 3 kere kornaya basacağım. Orada açılacağız.
1, 2, 3 başla.
Aa! Hadi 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 geçersin.
Vallahi
Geçersin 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 hadi.
ben bu önüme çıkma ya Allah'ın cezası.
Hadi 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 hadi. Yes yes yes. Oo! <laughs> Taklaştı.
Hala beni geçemedim bu arada. Ben yendim.
Ama ben neredeyim?
Ben seni görüyorum ki ben şu an bayağı gidiyorum.
Dur dur dur. Şey ya.
Evet tamam, yarışı ben yendim bu arada.
Gel. Yapamadık. <laughs> Yapamadık. Benim ağlama şov.
Ha bu arada yarış pistine gidelim artık. Bence video fazla uzamasın.
Yarış pistine girelim aynen. Arkadaşlar ben burada bir videoyu durdurayım. Yarış pisti map'imiz var.
Şu arkadaş yalnız.
O da baya güzel. Tam böyle hızlı bir map.
Ha, bu arada arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Bu oyunun kodlarına erişip siz de oyunu geliştirebiliyormuşsunuz. Öyle bir güzelliği de var. Yani siz oyunu kendinize göre değiştirebiliyormuşsunuz. Ama kendiniz için.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer map'imize geçelim. Evet arkadaşlar, Murat da geldi, şu anda yarış pistindeyiz. Murat benim önümde. Benim arabam biraz daha iyi olduğu için.
Ben gittim bile.
Hadi başlayalım.
Oho, sen daha başlıyor musun?
Evet arkadaşlar, Murat önden gitti tabii ki de güçlü olduğumuz için.
Hile bile yok. Hile mile yok. Hileci diyen
Arkadaşlar hile yoktur kesinlikle, %100 helal mı?
helal mi?
<laughs> Domuz eti yoktur.
Tamamdır, bitti. Domuz eti mi?
Uhu! Murat gördün mü beni?
Ben drift modundayım bu arada.
Ben de drift modunda gibiyim bu arada. Yarış modundayım ama drift modundaki gibi kayıyor araba. Tekerlekte sıkıntı var.
Yok, drift modu. Bende de frende sıkıntı var.
Tekerlek kayıyor bende.
Arkadaşlar Murat'ı bekleyelim yolun ortasında.
Bu arada
Bize yakışmaz.
ben şeydeyim lan.
Sen şeye girdin mi?
Bu arada arabaya bir şey oldu. Baga girdi.
Dur başlangıç noktasından yine başlayalım.
Yok yok, tamam. Oo, lan Bugatti geldi. Yok lan, Lamborghini geldi lan.
Hadi canım.
Vallahi Vuhaya Pro diye bir tane çocuk Bugatti ile geldi.
Aha! Gördüm.
Bugatti değil lan, Lamborghini'ymiş.
Gel hadi geç Murat.
Geçtim.
Bu bize yakışmaz. Hadi inşallah geçeriz.
Oğlum ben Lamborghini görünce peşinden gittim lan. Adam şu anda bize farkı takmış gidiyor.
Harbiden dur. Harbi geçtin lan beni. Hop hocam. Bas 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 bas.
Ben şu an Lamborghini ile yarışıyorum Furkan.
Bas bas bas. <laughs>
Ama şerefsiz böyle dalga geçiyor.
Ah be, erkeklik erkeklik dedik. Bizim içimizden geçtiler.
Senin ne var ya. Of. Benim arabanın tekerlekleri yamuldu.
Evet. Benim araba kasıyor.
Benim araba baga giriyor. Sürekli duvarın içinde buluyorum kendimi. Bara seni gördüm.
Ben hadi canım. Ben seni niye göremedim lan?
Arkamdaydın sen benim de ben gene geçtim galiba. Aynen. Şu anda tek bir tur attık. Bara sen yanlış yarış pistini mi açtın ya? Normalde bu yarış pisti sonsuzdu sanırım.
Yok sonsuz değil de. Geriden bir başlangıç noktasına gel.
Oha! Kaç kişi girdi lan? He tamam. 3 kişiymiş.
Bir başlangıç noktasına gelelim Murat.
Ben oha!
Bir gel Allah aşkına.
Ben gidiyorum.
Oğlum ya. Ah!
<laughs>
Bir saattir iyilik olsun dedik. Murat içimizden geçti iyiliği. Bas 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 bas. Sen buraları ne ara geçtin?
Geldim. Ben gidiyorum.
Görüyor musun sen beni?
Arabanın arkasından duman çıkıyor.
Benim.
Yo benimkinden çıkıyor oğlum. Frene basınca nitro açılıyor sanırım.
Haydi bas bas bas. Nerede bu?
Bana da bir para vereceklerdi. 681'de kaldı ya. Bir şey de almamışım. Ben sadece motoru yükselttim.
Ben sen geçtim mi?
Yo sen benim bayağı arkamdasın şu an. Lan, lan oyun bak.
Ha, önümdeki Bugatti'ymiş ya.
Bugatti değil, Lamborghini.
Lamborghini pardon. Arabayla hiç aram yok ya arkadaşlar. Ama geçen yaz Murat bilir. Murat hatırlıyor musun? Ben babanın arabasını sürüyordum.
He he, o şey sürüyordu.
Hyundai.
He, ben de şu anda babamın arabasını sürüyorum. Şey olarak Ford Focus'u. O yeni bir inşallah araba alırsak. Oha, öyle bir tane de Bugatti var.
Hadi canım.
O adam Bugatti'ymiş, Lamborghini değil.
Ya ben de Bugatti dedim.
Oğlum önden öyle bir tipi benziyordu ki arabayı rahat bir göremiyor ki adam bize para çarptı.
Ama harbi Lamborghini'ye benziyor daha o.
Hani arabalarla arayın yoktu?
Arkadaşlar evet, anne sevgisi. Anne kapıyı kapat. Murat burada videoyu sonlandırak mı?
Ana adam hayır yaptı. Yok yok, birazcık daha devam edelim. Kaç dakika oldu ki?
13 dakika.
13 dakika oldu. Bir 15-16 dakikaya tamamlayalım.
Hı. Tamam. Bir 3 dakikada.
Bu aralarda
Şeyde ama oyun kasıyor. Çok açınca ama.
vay siz beni her konuda geçmişsiniz.
Hadi canım.
Sen Furkan, sen şu an Drift Kralısın. Hani yarıştaydın lan?
Ben yarıştayım.
Ya yarışta değilsin oğlum. Drift Krallarında niye en baştasın?
Arkadaşlar evet. Murat şu anda benim videoya görür. Tamam mı? 13. dakika. Arkadaşlar şu anda oyun kafayı yedi harbi. Zaten
Ben Drift'i aldım ya, bana ne? Ne kadar basıyorsun?
Murat da görür. Arkadaşlar Murat'ın da yani amcaoğlumun da kanalına gidin, abone olun ve bu videoyu da çok sevdiyseniz de mükemmel bir like, mükemmel bir izlenme patlatıp gidelim. Hadi bay bay.
Oha oha oha.